Allah Allah, bir oturayım şuraya.
Bayağı yoruyormuş ya.
Ya şey tabii. Orada.
Ama iyi yüksekte bu hala bir.
Tabii seyir iyi oluyor şöyle. Ben olmayınca taşımaz ya. Ama kim olacak? Çobansa gitti.
Dur bakayım. Aldı ama. Sağ.
Gel bakayım şuradan daha. Şuradan denmiyordu değil mi? Yok.
Evet, cecin üzerine çıktık. Şimdi öbür tarafından aşağı iniyoruz.
Evet.
Yani çıktığımız yerden değil.
Şimdi şeyden, kuzeyden aşağı iniyor.
Arka. Kuzeyinden aşağı iniyoruz. Güneş şu an sol tarafımızda batıyor. Yani batıda.
Tepesinin üzerinden
Sol tarafımız batı. Sol tarafımız batı olduğundan bir dakikaya, ha doğru, kuzey. Ön tarafımız kuzey oluyor.
ya şey ya. Güzel.
Evet. Yürüdüğümüz mekan Cecin üzerisi.
Şimdi yani ikinci gelişimiz galiba.
Her yer taş. Şimdi doğru. Cece ikinci çıkışımız. Birinci çıktığımızda kamera yoktu yanım.
Evet. Şimdi.
Hem de yazın ortasında.